Fatoş'la yani Şenay Gürler'le genç sevgililer üzerine bir söyleşi yapacağız. Ardından ekranlarınıza bir mutluluk haberi getireceğiz. Aşkın Nur Yengi ile Haluk Bilginer'in nur topu gibi bir kızları oldu.
Avrupa yakasında Fatoş'la Tanrıverdi arasındaki yakınlaşmayı milyonlar ilgiyle izliyor.
Galiba yürümeyecek ya.
Tanrıverdi, sen bu kızdan gerçekten hoşlanıyorsan biz sana yardım ederiz.
Ekranda Fatoş'u canlandıran Şenay Gürler bu yakınlaşma hakkında tüyolar veriyor. Önümüzdeki bölümlerde sürprizler varmış.
Avrupa yakası ile ilgili daha çok şu son dönemde Tanrıverdi Fatoş aşkını merak ediyorlar. Ne olacak, ne bitecek diye çok heyecanlı şeyler oluyor aslında önümüzdeki bölümlerde. Tabii her şey her an değişebilir ama hoş şeyler var yani Fatoş'la Tanrıverdi arasında diyebilirim.
Dizide Fatoş'la Tanrıverdi arasında yaş farkı var. Fatoş yaşı geçkince bir kadın, Tanrıverdi ise çıtır bir delikanlı.
Benim de söyleyeceklerim var.
Keşke daha önce söyleseydin. Bir hafta önce o gece mesela. Ben çıkıyorum.
Ya- yarın konuşalım mı? Herkes gittikten sonra burada.
Peki konuşalım.
Şenay Gürler gerçek hayatta kendinden genç bir sevgiliye gönül verebilir mi acaba? O gönlünün sesini dinlermiş.
Önemli olan yani tabii ki yaş farkı önemli sorunlardan biri ama eğer kafanız ve ruhunuz uyuşuyorsa, kalbiniz uyuşuyorsa bunun ne önemi var ki yılların? Yani çünkü hayatın ne getireceği hiç belli değil. Hayatın ne kadar süreceği hiç belli değil. Yani yarın belki de yokuz. E, o anda o duyguları hissedersem o insanla birlikte olurum. Yani yaş farkını çok fazla düşünmem.
Soruyor Şenay Gürler, yaş farkı erkekler için sorun olmuyor da neden kadınlar için oluyor?
Yani erkekler için böyle bir sorun olmuyor da, yani erkekler kendilerinden yirmi yirmi beş yaş, otuz yaş gençlerle birlikte olabiliyorlar ya da kırk yaş. Ama kadınlar söz konusu olduğunda hep birlikte tepkiyle karşılaşıyoruz. Herkes ne yaşamak istiyorsa, nasıl mutluysa öyle yaşasın. Yani herkesin kendi hayatı. Yani acısını da kendi çeker, e, keyfini de kendi yaşar. O yüzden yani ben böyle şeyleri çok önemsemiyorum. Önemli olan ruhun ve bedenin ve de kafanın anlaşması.
Avrupa yakasında Fatoş adeta bir misyonu üstlenmiş.
Fatoş'un öyle bir misyonu oldu galiba. İnsanlar biraz daha cesur olabiliyorlar bu konuda.
Hayat çok kısa, insanlar kalplerinin sesine kulak vermeli diyor.
Yani eğer aşık oluyorsan, ne kadar az rastlanan, yani çok zor bir şey aşık olmak. Eğer bunu genç biriyle bulduysan ya da yaşlı biriyle olduysan, yani bunu yakaladıysan yaşaman gerekiyor. Diyorum ya, hayat çok kısa. Yarın ne olacağını bilmiyoruz ya da beş dakika sonra.